Han Yunus'ta bir apartman dairesinin hedef alınması sonucu bazı Filistinliler yaralandı. İsrail'in saldırıları sonucu şimdiye dek altmış dördü çocuk, iki yüz elli altı Filistinli şehit oldu.
İsrail'in Gazze'ye yönelik saldırılarının ardı arkası kesilmiyor. İsrail ordusu Gazze'deki saldırılarına gecede devam etti. Saldırılarda evleri ve tarım arazilerini hedef aldı, altyapıya da büyük zarar verdi. Han Yunus kentinde bir apartman dairesinin hedef alınması sonucu bazı Filistinliler yaralandı. Hava saldırıları sebebiyle pek çok yerden de alev ve yoğun duman yükseldi. Filistin Devlet Başkanı Mahmut Abbas, Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri Guterres'le telefon görüşmesi gerçekleştirdi. Görüşmede Abbas, İsrail'in Gazze'deki sivil Yahudi işgalcilerinde Doğu Kudüs'teki Filistinlilere yönelik saldırılarına dikkat çekti. Uluslararası meşru bir zeminde siyasi çözümün başlatılması çağrısı yaptı.
جهودنا للحصول.
Guterres de Birleşmiş Milletler'in ateşkesin sağlanması ve bölgeye insani yardım ulaştırılması için çaba sarf ettiğini söyledi. İsrail saldırıları Filistin'de salgınla mücadeleyi de olumsuz etkiliyor. Filistin Sağlık Bakanlığı İsrail'in sağlık merkezlerini hedef aldığına vurgu yaptı. Bu sebeple koronavirüs testi ve aşıların uygulanamadığını duyurdu. İsrail ordusu Lübnan'da da bazı noktaları vurdu. Ordudan yapılan açıklamada İsrail'e atılan roketlere karşılık topçu atışlarıyla bazı noktaların hedef alındığı belirtildi.